Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Haftanın son maçına El Pesico'ya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Ezikcan. Gençler, puan durumunu görüyorsunuz. Geçen video koymayı unutmuşuz ama zaten söylemiştik sizlere yüz elli beşe yüz kırk altı. Hafta gümbür gümbür devam ediyor. Bu tabi haftanın başındaki puan durumuydu. Yorumlara bol bol şiirlerinizi bekliyorum gençler. Bugünkü şiirimiz Ozan Kopan'dan. Hazır mısın? Bak Ozan Kopan demiş ki, çok kısa sana, canın sıkılmasın diye. Ah be keltoş, yediğin gollerin hepsi hoş. Dondurmadan yediğin golleri artık anla Ümidi bu ligin sefiri. <laughs> Ellerine sağlık diyorum abicim, mükemmel bir şiirdi. Kısa ve öz, bomba bir şekilde yazmışsın Ozancığım. Gençler şiirlerinizi de yorumlara bol bol bekliyorum ve kaç like bekliyoruz Keltoş?
Bu video abi yirmi beş bin like.
Gençler yirmi beş bin like yardırın, size aylar yıllar sonra en büyük risk budurlardan birini yapıyorum. Bakın şampiyonluğa haftalık haftalar kaldı. Belki üç dört hafta sonra lig bitecek. Ben o riski alarak sizlere inanılmaz bir risk budur yapıyorum.
Kimi sileceksin?
Kaybedersem yüz iki Neymar'ımı ve kaleci dondurmamı sileceğim.
Hı.
Başka yok.
doksan dakikada mı peki? doksan dakikada mı?
E, ayrıca maçı yenersen.
Tamam, bende kimler giriyor şimdi?
Ya gençler, Emrecan kazanırsa risk budur. E, dondurmamı siliyorum ve yüz iki Neymar'ımı siliyorum. Ben onlar sililirse de e, şampiyon olacağıma inanıyorum ama asla asla silinmeyecek. Onu mahvedeceğim bu maçta. Puan durumu yeterince gördünüz. Boom dedi gol ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde gümbür gümbürüz. Emrecangil de bu şekilde. Haydi bakalım maça. Ve gençler sekizlerin mekanı, şampiyonların mekanı, şaplak yuvasındayız. Bildiğiniz gibi haftanın ilk maçında yedi bir öndeydik. Penaltı oldu, sekiz bir atacakken oyundan çıktı Emrecan. Neden böyle bir şey yaptın Keltoş?
Abi elektriğim gitti diyorum. İnanmazsan inanma.
Ya he. Gençler geline gelinliği giydirdik. on bir tane gelin sağda. Haydi bakalım Rob, son o. Şu...
Ben de şimdi o Neymar'a dondurmayı sileceksin. Bize de özgürlük gelecek.
Gençler Prime oynayacağım. Ee, sıfır hata. Gümbür gümbür yardıracağız. Nereye verdin o pası? Ya Levent sen hayatında gol mü attın ya?
Levent'e verdim. Levent ha.
<laughs>
Yeter artık, ne yapıyor ya?
Levent sen hayatında gol mü attın? O kadar rahattım ki. Gençler Ronaldo indirdi şimdi kral Ankara Messi. Verdi pasını Johan Cruyff. Johan Cruyff da bıraktı şimdi Ronaldo'ya. Geçmedi top. Kaka aldık. Xabi Alonso. Onun pası şimdi Embo. Embo'ya oynattırmadılar. Embo geri alıyordu ki alamadı. Evet bunlar boş paslar diyoruz. Şimdi Ronaldo Kaka'yı gördü. Selamünaleyküm kardeş, sen kimsin?
Vursa gol be. Vursa goldü.
Gençler şimdi pasımızı verdik. Girdik araya.
Faul. Faul.
Araujo. Ya Pogba.
O helal lan Pogba.
Levent! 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 Levent!
Adamdaki balı görüyor musun? Yerde yatan Pogba'ya çarpıyor top. Yerde yatan...
Bu Neymar için. Bu Neymar için.
Bak bak. Bak.
Bak bu Neymar. Bak hiç bahane üretme.
Ya.
Ben bu maçı kazanacağım. Ben bu maçı kazanacağım. Hiç ağlama.
<laughs> Gençler, yerde yatan Pogba'nın kafasına çarptı ya.
Bu Neymar için. Dakika sekizde sekizde atarım böyle.
Robson pasını verdi, geçmedi. Ankara Messi. Gençler Ronaldo'ya indir dedik ve top inmedi. Şimdi bıraktılar. Robson alırsın onu. Arnold alırsın onu. Robson gel alırsın oğlum onu, alamadı. Xabi Alonso bıraktılar şimdi.
Bugün tek kale oynuyoruz. Tek kale, tek kale. Tek kale, tek kale.
Irvin senin de oğlum o.
Tek kale lan! Tek kale oynuyoruz bugün. Haddini bilsin herkes.
Bu ne ya? Ne oluyor yine ya? Şuraya bakar mısın ya?
Bay bay Neymar, bay bay dondurma.
O zaman risk budur da comeback vakti başlasın. Şimdi Embo geçersin oğlum orayı. Geçemedi. Robson alamadı gençler. İndir Fofana. İndiremedi. Araujo bir tekme geldi.
Hocam.
Hocam, hocam. Ne yaptık hocam?
İki kişi, iki kişi de alıyor hocam. Beni taciz ediyorlar.
Evet gençler, şimdi pas geldi. Trent Alexander-Arnold o da bıraktı. Zinchenko. Bir pas daha geldi şimdi Zinchenko orta geliyor.
Levent hayır ya.
Üstüne.
Hat-trick geliyordu Levent'ten. Böyle önemli bir maçta Levent'e hat-trick attıracağım.
Haydi gönder dondurmacım. Bir gol atarsak biz bu maçı iki dakikaya çeviririz. Sadece bir gol lazım. Şimdi pasımızı verdik. Robson'a ver oğlum. Robson'a mükemmel pas. Robson içeriye doğru girecek şimdi. Robson giriyor.
Defansif man.
Trent Alexander-Arnold verdi pasını, gördüm orada. Şimdi Ronaldo bıraktı.
Bak.
Johan vurdu.
Allah'tan vurmadı Ronaldo'yla var ya.
Muslera. Irvin.
Vera.
Şimdi pasımızı verdik. Robson çekti topu. Bıraktı. Ronaldo ve golazo.
Bas.
Siz kimsiniz ya?
Bas.
Sü Gençler iki sıfır falan bizi korkutur mu? Şey sekiz gücünde. Hiç sıkıntı yok. Ben bu maçı çeviririm. Şurada offside sandım var ya, Beckenbauer milimle bozmuş.
Offside, offside zaten. Offside zaten.
Ve iki bir oldu ilk yarı bitmeden, acayip kritik. Xabi Alonso Tosun'a dokundurtmadı bile. Ronaldo gönderdik.
Embo'ya gelmedi. Şimdi Muslera başlatıyor. Xabi Alonso indirdi Ronaldo. Ver kaç diyeceğiz. Şöyle bir daha bıraktık. Ronaldo. Hocam kornerde mi yok? Oha!
Beceriksiz Ronaldo. Beceriksiz Ronaldo.
Ne biçim vurmuş öyle? Şimdi gönderdim upuzun. İndir Ronaldo'cum. Ankara Messi. Kime nereye? İlk yarı bitiyor gençler. Sıkıntımız yok. Xabi Alonso. O da bıraktı. Ankara Messi'ye gelmedi. Bıraktılar gençler. Alaba, Gerrard yardırıyor.
Gerrard. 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 Çok güzel gidiyor Gerrard. Çalımını attı Gerrard. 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 Ronaldo'ya verdi.
Selamünaleyküm dedi Arnold. Gönder oğlum şimdi.
Beko indir lan onu.
İndir Embo.
Aferin.
Top bizde. Robson. Robson bıraktı şimdi. Ronaldo da oynadı ve işte kontrataktayız. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi verdi pasını. Embo hocam.
İşte bu Zinchenko.
Hocam nasıl penaltı yok?
Zinchenko. Ya kaleci iyi oynayınca ben hak etmemiş oluyorum ama.
Şimdi pasımızı verdik. Ankara Messi, Ankara Messi bıraktı şimdi Johan Cruyff. Johan Cruyff gidiyor. Johan Cruyff topu koparır oradan hocam.
Topa.
Kırmızı kart son adam.
Kırmızı değil topa ama. Kırmızı değil.
Hocam kırmızı vermezsen adam değilsin sen.
Vermedi Arnold orada.
Gençler oyuncu dikmeden Nublera.
Muslera! Ya senin dondurmayı şaşırdığın frikik kurtarmıyor, her zaman yapıyor bu.
Oyuncu değişik. Ve gençler oyuncu değişiklikleri geldi. Haydi bakalım diyoruz. Şimdi Irvin verdi topunu. Bruno Fernandes'in ortası. Haaland! Basma lan! Ezik! Gençler girer girmez kafa golünü atıyor Erling Haaland. Sıfırdan affetmiyor Kral Ronaldo gibi uçuyor. Şimdi maç iki iki. Çıkın lan karşımıza. Gençler iki sıfırdan dönüyoruz. Şu an her şey çok istediğimiz gibi gidiyor.
Bu Kaka!
Yeme onu, yeme onu ya. Yeme onu ya. Aptal mısın ya?
İstediğiniz gibi gittiği anda istediğim gibi gider bu maç. Unutma. Unutma.
Ya yıllar sonra kick-off boost diyoruz. Risk budur ya.
Ağlama.
Şuna bak.
Ağlama. El Pesico'nun en iyi oyuncusu döşedi füzeyi.
Ya. Eee.
Ağlama. altmış sekiz atsaydım keşke.
Hadi gençler şimdi Bruno Fernandes sıra bizde. Maradona ver dedik. Bir daha bıraktık.
Fokusu boz.
Maradona!
Muslera, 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 Muslera.
Koskoca doksan sekiz Maradona'nın vuruşuna bak. Maradona karşıla oğlum orayı. Bıraktılar şimdi Maradona aldı.
Şampiyonluk maçı gibi.
Pasımızı verdik. Şurayı gördüm. Bruno Fernandes o da gönderdi şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo topu rahatça alır. Ronaldo vurdu ve golazo!
Kimle oynadığını unutma bebe. Sü. Gençler çok temiz, çok baba bir gol. Cristiano Ronaldo. Biz kick-off boost'tan atmayız baba. Gel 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 kick-off boost'la gel.
Gel gel gel. Gel.
Al bakalım şunu kafana, al.
Gel. Ya faul.
Hocam o yaptı.
Al. Kaleciyle vuracağım, dikme.
Dikerim.
Kaleciyle vuracağım.
Tam kaleciyle vurursan.
Maradona Maradona nasıl dikti ama. Lan. Cüce Maradona'yı nasıl götürüyor?
Niye yalan söyledin?
Yalancıyım belki.
Risk budur da da yalan söylemezsin sen, hayırdır?
Vur oğlum. Her şeyi yaparım, bu maçı kazanacağım.
Sağ silmeyi verirdim.
Ya öyle bir şey yok, öyle herkes söverdi.
Niye yalan yalan dolan sende serbest mi?
Evet. Vur Inzaghi.
Aa işte ila ama offside'miş zaten lan.
Offside mi? Tamam.
Gençler ilahi adalet. Al kafana. Şimdi upuzun gönderiyoruz. Ronaldo çok sakince indir abicim. Maradona senin o. Bıraktı Bruno Fernandes. O da oynadı aradan.
Ver onu ya.
Ronaldo. Ronaldo çıkartma abicim.
Çıkar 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 çıkar.
Hadi be.
Çıkar.
Az daha çıkartmıyordu.
Ümit abi sana bu arada en iyi oynayışımı yapıyorum bu maç. Farkında mısın? Onları silmen için.
Çok momentum vardı sende gollerinde.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Biri Pogba'ya çarptı. Biri kick-off boost.
Tabii canım, tabii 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 canım tabii.
Bir de benim gollerime bak.
Tabii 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 canım tabii.
Şimdi gönderdik Haaland. Ye orayı Haaland. Ye o Zinchenko'yu. O nasıl titriyor.
Al.
Ve gençler uzatmalar başlıyor. Hadi bakalım, uzatmaları biz severiz. Daha dinçizdir uzatmalarda. Ama her şey olabilir. Şimdi pas geldi. Bugün çok ballılar. Bal gücü. Rice. Rummenigge'ye gelmedi. Hadi Rice ya, patlat şuraları. Oy, Bruno Fernandes verdi pasını şimdi. Rummenigge de gönderdi. Haaland gidiyor. Beckham oranına yetişemez. Ve kendi kalesine. Erling Haaland. Mükemmel bir gol geliyor gençler. Kendi kalesine. Beckenbauer'den inanılmaz bir hata.
Kolay yani.
Ve dört üç oluyor.
İşte, işte, işte.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kameraları arkadaşlar kamerayı kapattı. Daha iyi oynayacakmış. Görelim. Şimdi topu aldık. Rice. O da bıraktı. Bruno Fernandes. Onun da pası şimdi. Bru... Hadi beyler. Hadi beyler. Al o topu Van Dijk, adamsın. Maradona bıraktı. Rice çıkaramadı topu oradan. Arnold çok iyi. Robson bıraktı şimdi. Haaland. Haaland'ın pası. Rummenigge topu çekti. Rummenigge! Çıksana oyundan hadi. Çıksana. A L T F dört çeksene yine. Oğlum indir onu. İndirin onu. Hiçbir şey yok hocam. Evet top. <laughs> İşte bu şu an var ya, eli ayağı titriyor şu an, çıldırıyor şu an. Gençler en sevdiğim şey böyle koklatıp oradan sonra kaybetmesi. En bayıldığım Emrecan çıldırması. Hevesleniyor sonra kursağında kalıyor ya böyle. Ona çok seviyorum. iki sıfır öne geçti. üç iki yaptı. Ama risk budur'u kazanamadı, hem de en büyük. Şimdi pas geldi. Irvin'in pası Rummenigge'ye geçmedi. Tabi bir gol daha atıp rahatlamamız lazım. Bu pes peste her şey olabilir. Oy. Çok sakin oğlum. Dön kaleye. Gel Pogba. Hop. Şimdi Arnold. Verdi pasını Maradona. O da bıraktı. Hocam ondan çıkar. Bruno Fernandes senin de o. Irvin. Dik oğlum.
Ben kapışma liginden çekilmek istiyorum ya.
Rummenigge indir. Şimdi Haaland. Haaland topu aldı. Haaland yaptı ortasını. Rummenigge indirdi. Maradona olmadı.
Abi.
He.
Ben seriyi bitirelim mi?
Tamam.
İptal edelim. Tamam, al şampiyonluğu. Ben pes ediyorum.
İptal ederim değil. Zaten şey birkaç bir iki haftaya biter.
Yo. Ben istem ben ben geri ben çekiliyorum.
Niye ağlıyorsun şu an?
İstemiyorum kapışma liginde falan olmak şu an.
<laughs> Kamerayı da açsana. Geçti şimdi upuzun gönderdik. Haaland. Haaland indirdi. Hadi oğlum altı olsun. Klasik stadımızdaki pasımızı verdik. Bir daha bıraktık. Gel buraya Muslera. <gasps> Ya.
Abi çok ciddiyim. Bu son video olsun ha.
<laughs> Ağlama ya. Üf.
Yok Kur'an çarpsın, ben bir daha ben gelmek istemiyorum bir daha.
Niye risk budur kaybettin diye.
Risk budur çekeceksen ben bir daha gelmeyeceğim, tamam mı?
Niye çok mu heveslenmiştin?
Kapat şu videoyu. Kapatır mısın şu videoyu?
Çok mu heveslenmiştin?
Ya Allah çarpsın hayatımda bu kadar sinirlenmedim. Kapat videoyu abi.
Çok mu heveslenmiştin? on tane yeseydin daha mı iyiydi?
Ümit abi kapatsana şu videoyu ya.
Gençler görmüş olduğunuz gibi ve maç bitiyor.
Bir daha hiçbir risk budura gelmiyorum, tamam mı? İstersen takımını sil bu saatten sonra.
Risk budur bir daha yapmayacaksın mı? İstemiyor musun bir daha?
Ya, aynen istemiyorum. Yoksa seriden çekilirim ya. Böyle bir şey.
E tamam sen bilirsin, istemiyorsan yapmayız.
Ağlama. Ağlama lan, devam et ağlama. İstemiyorum.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Cry Emrecan Cry, yine ağlıyor kral.
Yani ne ağlayacağım abi? Ağlama falan yok yani.
<laughs> Gençler çok üzüldü ama harbiden çok zorlandım. Yani bu kadar zor geçeceğini beklemiyordum. Şansıma e, risk budur yaptığım an hayvan gibi momentum yedim. Ama üstesinden geldik. Gençler Neymar ve Dondurma'nın olduğu maçı iki sıfırdan dönüp aldık, çevirdik, ne yaptık, ne ettik, kazandık. İnanılmaz bir risk budurdu. Bu heyecan dolu maç için otuz bin like yardırın. Yorumlarda şiirlerinizi bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Bingo yapmayacağım. Bu kadar acı Emrecan'a yeter. üç puanımızı aldık. Görüşürüz man.